Arkadaşlar merhaba. on dört Kasım Perşembe A B D Horseshoe Indianapolis'teyiz. dokuz koşuluk bir program var. yirmi bir onda bir maiden satış koşusuyla başlıyor. Birinci altılı Ganyan ilk ayağı üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda. Koşu on beş bin dolarlık bir maiden satış koşusu. on sekiz bin beş yüz dolar toplam ikramiyesi var. altı numaralı Star Spangled Image Samuel Bermudez'de bu koşuda üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Şans verdiğim ilk isim son dört startın üçünde tabelada yer bulmuş. otuz sekiz bin beş yüzlük maiden koşularda. Bir numaralı Instinctually Evan Roman'la e, bu koşuda şans verdiğim isimler iki önceki startında baş farkıyla bir üçüncülüğü var. on beş binlik maiden satış koşusunda bin iki yüz kumda bu iki isim yeterli gibi gözüküyor. Eğer bir isim daha yazarsanız yedi numaralı Cowboy Justice yazılabilir. Bu ayakta Eduardo Perez'le. İkinci koşu opsiyonel satış koşusu üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin metre çim pistte start alacak. Koşu elli binlik bir şartlı satış koşusu kırk dokuz bin altı yüz seksen dolar toplam ikramiyesi var. dört numaralı Dorothy Crawford'la başlayacağız. Önceki startında favori olduğu şartlı koşuyu bin metre çim pistte elli yedi altmış beşte iki boydan biraz fazla bir farkla kazanmış bir isim. iki numaralı Best Kiss Yet Vincent Tremont'la start alıyor. O da favori olduğu son startını baş farkıyla otuz altı binlik şartlı koşuyu bin yüz çimde bir sıfır dört sıfır üçte kazanmış. yedi numaralı Rip Round Joseph Ramos'la start alıyor. O da Dorothy Crawford'un ikinci olduğu koşuda üçüncü oluyor son startında. Önceki startını bin metre çim pistteki altmış, otuz dört binlik şartlı koşuyu elli altı onla kazanmış bir isim. dokuz numaralı Night Kiss'te son üç startında bin iki yüz kum pistteki satış ve şartlı koşuları bir on yirmi iki, bir on bir sıfır sekiz, bir on on dokuz dereceleriyle kazanmış. O üç kazandığı üç startın ikisinde favori çıkmış bir isim. Eğer bütçeniz müsaitse Desmond Parker'la start alacak olan altı numaralı Imagine the Moon, o da aynı jokeyle bin iki yüz kumdaki önceki startındaki satış koşusunu bir on elli dörtte bin metre çim pistten kuma alınan son startında elli sekiz yirmi yedi ile yedi boy farkla kazanmış bir isim. Üçüncü koşuya geldik. Üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz kumda bir maiden koşu. otuz altı binlik bir maiden koşu. Burada da, e, on bir numaralı Secret Saber'la ekürü olan beş numaralı Kennedy Heights. Son iki startında iki tane ikinciliği var. Kennedy Heights otuz altı binlik bugün koşuyla eşdeğer koşularda bin yedi yüz çimde önceki startında ikinciliği var. bin altı yüz yetmiş çim pistten kuma alınan son startında da favori olduğu koşuda Secret Savior'ın önünde, e, bir ikincilik elde etmiş. Marcelo Pedroza Junior'la bugün meydandan çıkmaya en yakın isim bana göre.
Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan İlk ayağı yirmi iki kırk üçte start alıyor. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin yedi yüz çimde bir maiden koşu. on beş binlik bir maiden koşu. yirmi beş bin sekiz yüz kırk dolar toplam ikramiyesi var. dokuz numaralı Uptown Tom'la başlayacağız. Kariyerinin üç startında bin iki yüz kumda ve bin altı yüz çimdeki önceki iki startında ikincilikleri var. Önceki startındaki ikinciliği baş farkıyla Marcelino Pedroza Junior'la start alıyor bugün. iki numaralı Riesenberg Rodney Prescott'la start alacak. O da bin altı yüz metre çim ve bin yedi yüz metre çim pistten kuma alınan son iki startındaki, e, on iki bin beş yüz maiden satış koşularında ikincilikleri var. Son startı baş farkıyla. on numaralı Channel Z aynı koşuda Riesenberg'in arkasından üçüncülüğü var. Eduardo Perez'le şansını deniyor bugün. Bütçeniz müsaitse üç numaralı Cagliardi Joseph Ramos'la yazılabilir bu ayakta. Geldik beşinci koşuya, bir satış koşusu. üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz yetmiş kumda start alacak. on numaralı Broken Justice ve on üç numaralı Hawk Ekiri. Koşu beş binlik bir satış koşusu. Biz de ekürlerle başlayacağız. on üç numaralı koşudan çıkan isim olursa start alacak olan Kogla ekürü olan on numaralı Broken Justice var. İlk sırada yer verdiğim isim. İkinciliği var. bin yedi yüz kumdaki son starttaki bugünkü koşuda eşdeğer bir koşuda. sekiz numaralı Neon Leon son startında yarım boy farklı bir ikinciliği var bin iki yüz kumda beş binlik koşuda yine Joseph Ramos'la start alıyor bugün. dört numaralı Run to Fight Julia Felix'le start alacak. O da son starttaki maiden koşuyu bin iki yüz kumda bir on iki elli iki ile kazanmış. on bir numaralı Motion to Adjourn önceki startındaki maiden koşuyu bin altı yüz kumda bir otuz dokuz on beşte kazanan bir isim. Desmond Parker'la start alacak bugün. Zor bir koşu, iki isim daha önereceğim burada. dokuz numaralı Foxy Boxy Motion to Adjourn'un arkasında bir üçüncülüğü var son startında. Ondan önce de bin yüz kumda bir üçüncülüğü var. üç numaralı Infinity Warrior Fernando de la Cruz'la bu koşuda şans verdiğim son isim. O da Neon Leon'un ikinci olduğu koşuda üçüncülüğü var son startında. Altıncı koşuya geldik. Şartlı koşu üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz çimde start alacak. Koşu kırk binlik bir şartlı koşu, toplam ikramiyesi on iki numarayla başlayacağız. Sikerto Marcelino Pedroza Junior ile start alıyor. bin yedi yüz metre çim pistteki yirmi bir Ağustos'taki şartlı koşuyu yaklaşık iki boy farkla bir kırk bir seksen sekizde kazanıyor. Favori olduğu önceki startında da boyun farkıyla bir ikinciliği var. kırk binlik şartlı koşu bin altı yüz çimde.
on bir numaralı Galoş e, Andreas Kalea ile start alıyor. Son starttaki favori olduğu şartlı koşuyu on bir buçuk boy farkla bin yedi yüz çim pistten kuma alınan yarışı bir kırk yedi yirmi beş ile kazanmış bir isim. üç numaralı Jack Summer önceki starttaki şartlı koşuyu bin altı yüz çimde bir otuz altı elli dokuzda kazanıyor. Desmond Parker'la start alacak bugün. Skerto'nun kazandığı, Galoş'un ikinci olduğu koşuda dördüncülüğü var iki önceki startında. on dört numaralı B Flat Out'la ekürü olan beş numaralı Revs Run'da sıra. Revs Run'da Fernando de la Cruz'la start alacak. O da önceki startındaki satış koşusunu bin altı yüz çimde bir otuz yedi seksen sekizde kazanmış bir isim. yedi numaralı Watcher son startındaki favori olduğu şartlı koşuyu dört boy farkla bin iki yüz kumda bir on bir altmış üçte kazanıyor. Bütçeniz müsaitse bir numaralı Lunar Lace son starttaki maiden koşuyu bin yedi yüz çimde bir kırk beşte kazanan bir isim. Evan Roman'la bugün şansını deneyecek. yedinci koşuya geldik. üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz çimli bir satış koşusu. on beş bin yanılmıyorsam on beş binlik bir satış koşusu, yirmi yedi bin iki yüz dolar toplam ikramiyesi var. Burada da yedi numaralı One Last Bit son startta bir ikinciliği var. on beş binlik satış koşusunda yine bin yedi yüz çimde Elvin Jimenez'le start alıyor. on bir numaralı Heading son startında son anda yakalanarak üç, e, yarım boy farklı üçüncü oluyor. bin altı yüz çimdeki son startında bu iki isim yeterli gibi gözüküyor. Bir isimden yazarsanız dokuz numaralı Polyglot Joseph Ramos'la yazılabilir. O da iki önceki starttaki bin beş yüz çimdeki maiden koşuyu iki boydan biraz fazla bir farkla kazanmış bir isim. sekizinci koşuya geldik. İki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz yetmiş kumda start alacak. Burada da ekürlerden Elegant Justice Samuel Bermudez'le tek olur diye düşünüyorum. Aynı zamanda yedi numaralı Royal Justice'ın ekürisi. Koşu yüz bin dolarlık bir e, stakes koşu. yedi numaralı Royal Justice son starttaki maiden koşuyu kazanan bir isim. Buradaki rakibi Happy Match'in önünde bin altı yüz kumda. Ekürisi Elegant Justice'da kariyerinde dört kez start almış. Bunlardan yirmi iki Mayıs'ta dokuz metre kum pistteki maiden koşuyu elli iki seksen dört ile on boydan fazla bir farkla kazanarak koşu hayatına, yarış hayatına başlamış. Son iki startında da e, bin yüz metredeki şartlı koşuyu favori oldu. on bir boy farkla. Son starttaki yine favori oldu. E, Black Type koşuyu bin iki yüz kumda. Buradaki rakibi Hot Middles'ın önünde iki boy farkla kazanmış. bin yüzdeki derecesi de bir sıfır dört otuz yedi önceki starttaki koşu.
tek olur diye düşündüğüm isim. Geldik son koşuya. Bir, o da bir stakes koşu. İki yaşlı İngilizlere mahsus bin altı yüz yetmiş kumda start alacak. O da yüz bin dolar toplam ikramiyeli bir stakes koşu. Ee, burada da yedi numaralı Jazzola ile başlayacağız. Kariyerinin son üç startındaki bin metredeki Maiden, bin yüz metredeki şartlı ve bin iki yüz metredeki son startındaki Black Type koşuyu kazanmış. bindeki derecesi elli sekiz yirmi yedi, bin yüz bir sıfır beş yetmiş yedi, bin iki yüz bir on iki elli dört dereceleri. beş numaralı Large Burr Marcelo Pedroza Junior ile start alıyor. O da son startında Jazzoli'nin arkasından boyun farkıyla ikinci oluyor. Son anda yakalanarak Jazzoli'ye geçilmiş. Favori olduğu koşu. Ondan önce de favori olduğu koşu yaklaşık on sekiz boy farkla bin yüz kumda bir sıfır dört on beşte e, buradaki yine rakibi Slam Dunk Justice'ın önünde kazanmış bir isim. dört numarada Mondavia son starttaki Black Type koşuyu favori olduğu Slam Dunk Justice'ın önünde kazanıyor. bin iki yüz kumda bir on üç yirmi bir derecesi. Slam Dunk Justice'da üç numaralı Santo Sanyor'la start alacak. O da Mondo, Mondavilla'nın kazandığı koşuda baş farkıyla ikinciliği var. Son startında aynı zamanda iki numaralı Monarch of Motion ve bir numaralı Sir Bahij'in ekürisi. Bütçeniz müsaitse altı numaralı Goldwyn yazılabilir. Bu ayakta favori olduğu son startı maiden koşuyu bin yüz kumda bir sıfır altı yetmiş üçte kazanan bir isim. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Birinci koşu birinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi bir onda start alır. altı numaralı Star Spangled Image, bir numaralı Instinctually ve yedi numaralı Cowboy Justice yeterli. İkinci koşuda dört numaralı Dorothy Crawford, iki numaralı Best Kiss Yet, yedi numaralı Rip Round, dokuz numaralı Night Kiss ve altı numaralı Image the Moon. Üçüncü koşuda beş numaralı Kennedy Heights, on bir numaralı Secret Savior'ın ekürisi koşuyu Marcelino Pedroza Junior ile kazanır diye düşünüyorum. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi iki kırk üçte start alıyor. dokuz numaralı Uptown Tam, iki numaralı Riesenberg, on numaralı Channel Z, üç numaralı Cagliardi. Beşinci koşu on numaralı Broken Justice, on üç numaralı Coke koşudan çıkan isim olursa çıkacak olan, start alacak olan Coke'la ekürü on numaralı Broken Justice. sekiz numaralı Neon Leon, dört numaralı Run to Five, on Run to Fight, on bir numaralı Motion to Adjourn, dokuz numaralı Foxy Boxy ve üç numaralı Infinity's Warrior. Altıncı koşu yedi numaralı Watcher, pardon, on iki numaralı Scherto, on bir numaralı Galoş, üç numaralı Jack Summer, beş numaralı Revs Run, on dört B Flat Out'la Eküri, yedi numaralı Watcher ve bir numaralı Lunar Lace. yedinci koşu yedi numaralı One Last Beat, on bir numaralı Heading ve dokuz numaralı Polyglot yeterli gibi gözüküyor. sekizinci koşuda altı numaralı Elegant Justice, yedi numaralı Royal Justice'la Eküri tek olur gibi gözüküyor. dokuzuncu ve son koşuda da yedi numaralı <clears throat> pardon Jazol, beş numaralı Large Power, dört numaralı Monda Pila ve üç numaralı Slam Dunk Justice, o da iki numaralı Monarch of Motion ve bir numaralı Sir Bashi ile Eküri ve altı numaralı Goldwyn önerdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.